Renkli Dünyaların Macerası. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda Renkler Ülkesi adında büyülü bir yer varmış. Bu ülkede gökyüzü her gün farklı renkteymiş ve her köyün kendi özel rengi varmış. Bir gün bu ülkede yaşayan küçük bir kız olan Ela çok ilginç bir mektup almış. Mektupta şöyle yazıyormuş. Sevgili Ela, renklerin sihrini keşfetmek için Büyük Gökkuşağı Ormanı'na gel. Orada seni bekleyen bir sürpriz var. Gizemli dost. Ela çok heyecanlanmış ve hemen yola koyulmuş. Renkli çiçeklerin arasından geçerken kuşların neşeli şarkılarını dinlemiş ve etrafındaki güzelliklere hayran kalmış. Nihayet Büyük Gökkuşağı Ormanı'na vardığında karşısına renk perisi çıkmış. Renk perisi Ela'ya, "Merhaba Ela, seni burada görmek ne güzel. Senin gibi cesur bir çocuğa ihtiyacımız var. Renkler ülkesinde renkler solmaya başladı ve eski parlaklığını kaybediyor. Bu yüzden renk kristallerini bulup yeniden parlatmamız gerekiyor," demiş. Ela, "Ben nasıl yardımcı olabilirim?" diye sormuş. Renk perisi, "Bu çok basit. Her bir kristali bulup kalbinin içindeki sevgiyi onlara vermelisin. İlk kristal mavi gölde saklı. Hadi birlikte gidelim," demiş. Ela ve renk perisi mavi göle doğru yola çıkmışlar. Gölün kenarına vardıklarında suyun dibinde parlayan mavi bir kristal görmüşler. Ela, kristali almak için elini uzatmış ve kalbinden gelen sıcaklığı ona vermiş. Bir anda kristal parlamaya başlamış ve gökkuşağının bir parçası gökyüzüne yükselmiş. Sonraki durakları Altın Sarayı olmuş. Sarayda altın rengi bir kristal bulmuşlar. Ela bu kristale de sevgisini vermiş ve sarı renk gökyüzüne karışmış. Böylece Ela ve renk perisi diğer kristalleri de bulup parlatmaya devam etmişler. Sonunda renkler ülkesi tekrar eski parlaklığına kavuşmuş. Renk perisi Ela'ya teşekkür ederek, "Senin cesaretin ve sevgin sayesinde ülkemiz yeniden ışıldıyor. Teşekkür ederiz Ela," demiş. Ela evine dönerken çok mutluymuş. O günden sonra renkler ülkesi her zaman parlak ve canlı kalmış ve Ela'nın kalbindeki sevgiyle beslenmiş. Ve böylece renkli dünyaların macerası sona ermiş. Gökkuşağı gibi renkli ve güzel günler sizinle olsun.